Değerli seyircilerimiz, bildiğiniz gibi bugünlerde hepimizin gözleri İsrail ve Filistin üzerinde maalesef, bu savaşın üzerinde. Birçok hoca televizyonda ve sosyal medyada bu çatışmayı yorumladı. Fakat ben şimdi Raşit Hocama sormak istiyorum. Cemaatimizin halifesi, İslam'ın halifesi Hazreti Emirül Müminin Hazreti Mirza Masroor Ahmed bu konuyu nasıl yorumladı efendim?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Huzur geçen Cuma hutbesinde ilk olarak tabii bu dünyanın şu anki durumuyla ilgili dua dedi, dua edin.
Hı hı, hı.
Çünkü dünya gitgide işte delirmektedir.
Evet.
Ve hızlı bir şekilde biliyorsunuz böyle 3. Dünya Savaşı'na doğru gitmektedir.
Evet.
Hazreti Emirül Müminin bu konuyla ilgili şöyle dedi ki bunu Hamas başlattı ve tabii ki o şey düşünmeden bunun ne kadar zarar olacak. Tam kendi taraftarlarına büyük ölçüde bu zarar verdi vesaire diye ve onun yaptığı bu eylemi hiçbir şekilde beğenmedi.
Hı hı.
Çünkü dedi ki İslam'ın savaşırken bile İslam'ın bazı adaplar var, edepler var, kurallar var.
Hı hı.
O tabii ki ihmal edildi bir şekilde sivillerin öldürülmesi vesaire diye.
Evet.
Bunlar güzel şeyler değil. Tabii bu bize medyada ne yansıyorsa biz onu biliyoruz. Mesela bazen öyle de haberler de var ki efendim bazen şey gösterirdi falanca böyle yaptı mesela. Ama o yapılan şey karşı tarafının yani isnat edilen grubun veya kişinin değil başkasına aittir.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bu da maalesef böyle bilgi kirliliği var.
Tabii.
Ama Hazur dedi ki savaşın bile İslam'da kurallar vardır ve bu kurallar içinde önemli olan sivillerin, yaşlıların, kadınların, silahsız insanların zarar görmemeleridir.
Hı hı.
Yani bize bunu İslam öğretiyor. Eğer biz Müslüman olarak bunlara dikkat etmezsek o zaman biz yani Allah ve onun dini adına bir şey yaptığımız değil. Biz kendi isteklerimizi ve arzularımızı köle olmuşuz demektir.
Hı hı.
Tabii bu Hazur'un tam ifadelerini birisi okumak istiyorsa onu çevrilip yayınlandı zaten.
Hı hı.
Onu insan okuyabilir ne diyeyim, biz onu gönderdik. Herhalde web sitemize de vermişlerdir.
Evet, evet, aynen.
Ama öbür tarafta Hazur dedi ki İsrail, o da çok aşırı derecede şimdi İsrail'in yaptığı o zulümler, yıkımlar, o da hiçbir şekilde ne insanlığa bunu bağdaştırabiliyor ne de kendi kitaplarına. Onların da ehli kitap ve onların da bu kısımdaki yıkım, zulüm kitaplar izin vermiyor.
Hı hı.
Onların dinleri de izin vermiyor ama maalesef onlar da aşırıya kaçtılar ve Huzur bu konuda yani bizim Ahmedilerimizin yapacağı başka bir şey, bir dua edebiliriz. Başka ne yapabiliriz?
Evet, evet.
Kısacası bu şekilde efendim Huzur'un dedikleri bu şekilde.
Evet hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.